Bu aralar YouTube'da videolarınızın aşırı aşırı izlenmesini istiyorsanız eğer hobilerle alakalı bir video yapmanız yeterli. Bunun gibi değil ama böyle ciddi ciddi hangi hobiye yönelmen gerektiğine dair insanlara böyle listeler yaparsan direkt olarak üstlere çıkıyorsun. Yatırım tavsiyesi değildir. Hele bir cozy hobbies diye aratın, ne demek istediğimi anlarsınız. Bu ara epey revaçta, onu söylemek istiyorum. Yani bu aralar çok fazla hobilere karşı bir ilgi var insanlarda, böyle bir hobi, yeni bir hobi edineyim. Bu sene hangi hobiye başlasam falan tarzında çok fazla şey var. Trendlerde falan da çok fazla görebilirsiniz. O yüzden böyle bir girizgah yapayım istedim. Peki ama neden böyle? Yani herkes bir anda deli dürtmüş gibi hobi edinmem lazım falan mı dedi? Yoksa algıda seçicilik mi biraz? Veya Türkiye'de bu trendi yakalamamız mümkün mü? Birazcık ona bakalım istedim. Gelin hemen başlayalım. Hobi ne demek, biraz oradan başlayalım. Hobi insanın boş zamanlarını değerlendirmesi, kendini geliştirmesi için zevkine, ilgisine ve becerilerine göre seçtiği uğraşlara deniyor. İnsanın zihnini aktif tutan, öğrenme hevesini kamçılayan, hayattan zevk almasını sağlayan ve insanın tek yönlü olmamasının önünü açan hareketler demek. Kişisel tatmin ve keyif alma amaçlı bir şeydir aslında hobi. Bunu yapabilmek de burada biraz yürek istiyor. Hayattan keyif almamıza olanak sağlayacak her şeye bir çomak sokulmuş gibi hissediyorsanız doğru yerdesiniz. Tam olarak burada hepimiz bu şekilde düşünüyoruz demek ki. Instagram'da yaptığım ufak bir survey'den çıkan sonuçlara bakacağız şimdi. Ha bu arada evet bir Instagram vardır. İlk olarak yaş aralığımızı belirlemek istediğim için yaşınızı sordum. Çoğunluk yirmi dört otuz beş yaş aralığı olduğunu söyledi. Ondan sonra da on üç on sekiz yaş aralığı fazla. Aslında bir insanın karakterinin oturduğu yaşlar, hayatı nasıl yaşayacağını şekillendirdiği yaşlar. Gençlik döneminde ve yetişkinliğin ilk yıllarında insanın karakteri daha da oturur ya, o yüzden tam olarak işte hobilerin nasıl şekil aldığını görmek için doğru bir demografideyim demek bu. Hobileriniz için bir şey sormak istedim. Ne yapıyorsunuz hobi olarak diye. Bana kalsa daha fazla şık eklerdim ama Instagram'da o konuda çok fazla seçenek yok. Çoğunluğun kitap okumaya yönelim olduğu için onu ayrı bir şık olarak ekledim. Diğerinde de el işi olarak var. Aslında böyle pasif hobi olarak değerlendirebileceğimiz, işte arkada başka bir şey yapılırken dikkatini verebileceğin şeyler, örgü olsun. Örgüden başka bir şey <laughs> düşünemedim. Dikkatini aynı anda başka bir şey verebileceğin şeyler. Bir de diğer kısmı var. O diğer kısmında da işte geziler, daha böyle outdoor mevzularına bakmak istedim. Ya da bahçe ile uğraşan varsa ya da bazıları direkt olarak oyun oynamayı bu kategoriye koymuş. O da olabilir. Benim için sorun değil. Kitap okumak ile diğer zaten birbirine çok yakın. Ve birçok kişi de eminim yaptığı diğer şeylerin yanına kitap okumayı da bir hobi olarak ekliyordur. Yani kitap okumak garanti cepte. O herkesin elinde olan bir şey. Ve aslında bizim böyle bir çok yönlü hobi geliştirme gibi bir arzumuz var. Birden fazla şey yapalım. Öyle bir arzumuz var gördüğüm cevaplara göre. Ve bir şeye takılı kalmak istemiyoruz. Birden fazla şey yapmak istiyoruz ama Sonraki soruda da hobinize ayıracak para var mı diye sordum. Burada bir şeyler kararmaya başladı. Çünkü yüzde kırk iki hobime ayıracak param yok dedi ya. Ve yüzde kırk sekiz sadece bir hobiye ayıracak param var dedi. Ve yüzde onluk bir kesim birden fazla hobiye para ayırabiliyorum dedi. Yani on kişiden sadece bir kişi birden fazla hobiye sahip olabiliyor ki hani kitap okumak artı diğer hobiler diye düşünecek olursak çok karamsar bir tablo bu. Yani hem aynı anda kitap okuyup kitap okumaya yönelik bir şeyler yapıp hem de hobinizi geliştiremiyorsunuz demek oluyor çıkan sonuçlara göre. Hani hep derler ya, hobi işte o kadar pahalı olmak zorunda değil, o kadar büyük paralar harcamak zorunda değilsin. Ben de size sormak istedim. Sizce para vermeden hobi edinmek mümkün mü diye sordum. yüzde otuz dört mümkün dedi. yüzde altmış altılık çoğunluk na mümkün dedi. Yani hobiler için bir para harcanması gerektiğini düşünüyor insanlar. Belli bir para da olsa yine de bir para harcanması gerek diyorlar. Ben de onlardan bir tanesiyim şahsen. Yani para harcamadan bir hobi edinmek gerçekten çok zor ve çok kısıtlayıcı bir şey. Yani çok fazla bir seçeneğiniz yok. Ben bunu neden yaptım? Şimdi genç yetişkin bir kitle var burada. Büyük bir çoğunluğu ya üniversite okudu ya da hala okumakta ya da yeni mezun oldu, işe başladı. Yani böyle hayatlarının kırılma noktasında, o yetişkinliğe geçiş noktasında insanlar. Ve bu noktada bir şeyler şekilleniyor, tamam mı? Ve bu şekillendiği noktada, bu kırılma noktasında hobilere ne kadar öncelik verilebiliyor onu görmek istedim. Ve hani gördüğüm şey gerçekten beni mutsuz etti. Okuduğum cevaplar beni çok mutsuz etti. Yani hobilerimizi finanse edemiyoruz. Çıkan sonuç bu. <laughs> Yani keşke böyle güzel bir sonuç çıksaydı falan, daha yumuşak konuşsaydık ama öyle olmayacak ne yazık ki. Hiçbirimiz adam gibi böyle istediğimiz şeylere odaklanamıyoruz. İstediğimiz hobilere öncelik veremiyoruz. Biraz can sıkıcı, baya baya can sıkıcı, evet. Şimdi videoda çok fazla ilerlemeden şunu söyleyeyim. Evet, para harcamadan yapılabilecek bir şeyler var. Ama bu para harcamadan gerçekleştirilmeye çalışılan şeyler biraz vazgeçiş gibi. Diyelim ki film izlemeyi seviyorsunuz, sanatsal filmleri izlemeyi seviyorsunuz ve festivallere gitmeyi seviyorsunuz bu yüzden. Bunu takip ediyorsunuz sürekli olarak. Ve diyelim ki paranız yok, gidemediniz festivallere ama film izlemek istiyorsunuz. O filmi izleyebilirsin. Ne demek istediğimi anladıysanız. O filmi izlersin. Her türlü izlersin. Ama bu ikinci tercih biraz suç işlemek demek oluyor bir noktada. Mesela ben hobim için neden kriminal aktivitelere girmek zorunda kalayım? Yani neden böyle ekstra bir çabayla böyle olmadık bir işe girişmek zorunda kalayım? Bunun bir yolu var. Sosyalleşebileceğin, festivallere gidebileceğin, ne bileyim düzgün bir yolu var. Ama bu yol bana giderek uzaklaşıyorsa ve ben sürekli başka bir şeye itiliyorsam hani bu niye böyle oluyor diye sorgulamak lazım bana göre. Yoksa izlersin filmi, her türlü izlersin. Ya da oyun oynamak istersen aynı şekilde. O oyunu her şekilde oynarsın ama bilmiyorum ya. Neden hep böyle bir kriminal aktiviteye doğru yönlendiriliyoruz bu konuda? Ya işte sorun değil, internetten bulursun, işte sorun değil.
Sorun. Yani bu bir sorun. Bu konuya bu şekilde yönlendirilmek bir sorun. Ya böyle şeylerden çok fazla örnek verebiliriz ya. Şöyle bir düşünecek olursak çok fazla şey var. Çok fazla girmek istemiyorum o yüzden. Bu videoda böyle bir para ödeyip de hobi edinmek ile alakalı. Yani hobinize para harcamanız gerekiyorsa o konulara odaklanacağız. Geri kalan kısma pek fazla bakmayacağım açıkçası. Çünkü kafama yatmıyor. Şimdi diyorlar ki insanların üç çeşit hobisi olmalı. İlki fiziksel bir hobi, işte dans olsun, spor olsun, daha böyle fiziksel aktiviteyi tetikleyecek şeyler olabilir. Bu bayağı öncelikli, hatta yani herkesin sahip olması gereken bir aktivite olarak geçiyor. İşte spor yapabilirsin, dans kurslarına katılabilirsin, bir şeyler bir şeyler. İkincisi pasif hobi diye geçiyor. İşte böyle el işi, aynı anda başka bir şeye odaklanabileceğin herhangi bir şey. İşte mesela oyun oynarsın arkadaşlarına sohbet ederken, o olabilir. Bir diğeri de kültürel bir hobi. O da işte dil öğrenmek olabilir, enstrüman öğrenmek olabilir, sanatsal aktivitelere katılmak olabilir. Tiyatro, sinema vesaire bu tür şeyler de buna giriyor. Tabii hepsini yapabilirsen eğer diyorlar ki hayattan keyif alırsın. Eğer hepsine bir zaman ve bir para ayırabilirsen o zaman gerçekten hayattan keyif alarak yaşayabilirsin. Şu andaki ekonomik duruma göre bu üçünü de birlikte yapmak biraz fazlaca insanı zorlayabilir. Ama yani bundan birkaç sene öncesine kadar normal olan oydu. Anlatabiliyor muyum? Günlük olarak sporunu yapardın, aktivitelerine katılırdın, enstrüman öğrenirdin, dil öğrenirdin. İnsanlar onları konuşurdu. Acaba dil mi öğrensem falan. Ya da ne bileyim herhangi bir pasif hobi edinirdin. Oyun oynamak gibi, bilgisayar oyunlarını, hatta bunların koleksiyonunu yapmak gibi. Böyle şeyler gayet normaldi. Şu anda çok anormal geliyor ve bu geriye gidiş beni gerçekten çok korkutuyor. Ya bunu sadece şöyle de düşünmeyin. Öğrenciler için zor, para kazanan için kolay. Öyle de değil yani. Bazen öğrenciler için daha kolay oluyor. Çünkü üniversitelerde bir takım aktivitelere katılabileceğin kulüpler oluyor ve bu kulüpler sayesinde edinebileceğin şeyler oluyor. Edinebileceğin hobiler. Normal bir şartta elde edemeyeceğin şeyleri üniversite ortamında edinebiliyorsun. İşte o yüzden zaten ben üniversite ne ki, okuyan ne oldu ki tayfayla pek anlaşamıyorum. Çünkü üniversite insana sadece akademik başarı katmıyor. Başka şeyler de katıyor. Neyse. Yani bir zamanlar bu çok zor değildi ve çok yakın bir zamana kadar bu zor değildi aslında. Evet, belki işte bir şeylerin önceliği değişiyordu ama yine de günün sonunda biz bunu yapabiliyorduk. Şu anda onu yapamıyoruz. Bak şu anda ben kaç senelik çalışan bir insan olarak hepsini yapamam. Bir tanesini bile zor yapıyorum. Bir tanesini yaparken bile bana böyle afakanlar basıyor. Yani hobileri devam ettirebilmek demek şu noktada hep bir şeylerden vazgeçmek veya bir şeyleri daha fazla yapmak demek. Hep bir telafi etmek zorundasın. İşte hobilerini devam ettirebilmek için daha fazla çalışmak zorundasın mesela. Ona bir para çıkarabilmek için, bunun devamını sağlayabilmek için her zamankinden daha fazla bir iş yükün olmak zorunda oluyor.
Ama işte tam bu noktada hobi, hobi olmaktan çıkmıyor mu? Çünkü hobinin insana keyif vermesi gerekmiyor muydu? Yani evet, insanı geliştirmesi, onu böyle daha farklı bir noktaya taşıması gerekiyordu ama yani bu böyle kanırta kanırta olan bir şey olursa eğer hobi oluyor mu? Onu sorguluyorum ben çok fazla bu aralar. Çünkü ben de tam olarak öyle bir noktadayım. Yani eğer ben bu hobiyi devam ettirebilmek için sürekli ekstrem bir şeyler yapmak zorunda kalıyorsam ve çizgimden çıkıyorsam veya daha fazla çalışmak, daha fazla para kazanmak zorunda kalıyorsam, zamanımı ona göre ayarlamak için böyle bin takla atmak zorunda kalıyorsam, bu gerçekten hobi midir? Astarı yüzünden pahalıya gelen şeyler var hobilerde. Böyle şeylerde zaten kendisini daha fazla belli eder ya işte. Mesela resim yapmak istersin, onun malzemesi apayrı bir para demek oluyor. Ne bileyim, bir ip alıp bir şey örmek istersin, iplerin parası apayrı şu anda. Kitap almak istesen Allah affetsin, o ne biçim fiyatlar yani. Bir zam geldi zaten, o nasıl bir zamdı? Ben hala anlamış değilim. Ki hobi edinme süreci biraz zaman alan bir şey. Ha deyince tamam bu hobi benim hobim deyip sonuna kadar onunla gitmeyebiliyorsun. Hani fikrin değişebiliyor, sıkılabilirsin, başka bir şeye geçmek isteyebilirsin, sana uygun olanı bulamayabilirsin ve bu süreçte daha fazla para harcaman gerekebilir. Bunun külfeti var ya, anlatılamaz, yaşanır. Tabii şimdi sadece maddi kısmından konuştuk. Birazcık da işte bunun zaman kısmı var. Buna zaman ayırabiliyor muyum? Çünkü çoğu insan şu noktada gerçekten hiçbir şey yapmaya zaman ayıramıyor. Çalışmak zorundalar, okumak zorundalar ve hayattaki o diğer öncelikler bazen o kadar ağır basıyor ki hiçbir şey yapmaya zamanın kalmıyor. Paran olsa bile yapamıyorsun yani. Aynı şekilde ailevi sebeplerden dolayı odaklanmak istedikleri, yapmak istedikleri şeyleri gerçekleştiremeyen insanlar var. Bir de aile faktörü var. Memleketimizin über aile faktörü. Uygun bir ortam olacak, paran olacak, zamanın olacak, enerjin olacak. Anca o zaman belki keyif alabilirsin. O da biraz şansa bağlı. Yani şu noktada o kadar zorlaştı ki bu. Bunu gerçekleştirebilmek, hani böyle bir şeyden keyif almak o kadar zor bir hale geldi ki sürekli böyle bir şeylere inat yapıyorsun ve bir şeylere inat yapınca zaten onun bir keyfi kalmıyor. Bakın bu tek bir kişinin veya tek bir zümrenin diyeyim yaşadığı bir şey olsaydı derdim ki biz yapamıyoruz, biz beceremiyoruz, bende bir sorun var, bizde bir sorun var. Ama bu böyle değil. Yani memleketin her yerinde sorun aynı. Başka başka şehirlerde insanların söylediği şey aynı. Başka başka yaş aralıklarında insanların söylediği şey aynı. Yani biz bununla genel olarak başa çıkamıyoruz. Eğer farklı farklı ortamlardan, farklı kültürlerden insanlar, farklı aile yapılarından gelen insanlar aynı noktada sıkışıp kalıyorsa ve hepimiz bu konuda böyle bir ne yapacağımızı bilemiyorsak burada bir müdahale var demektir bana göre. Demek ki hepimize karşı bir durum var burada. Burada sistematik bir şey olması lazım. Hepimizin aynı şeyi düşünmesi için. Ne demişlerdi? Kimsenin hayat tarzına müdahale etmedik miydi? Öyle bir lafları vardı ya.
Ya müdahale zaten bunu yapmayacaksın demek de olmaz her zaman. O zaten çok ekstrem bir boyutu. Ondan öncesinde bir de böyle kaynaklarını kurutursun, çevresini kurutursun, zamanını kurutursun. Ya zaten yapacak bir şey bırakmazsın. O şekilde de olur müdahaleler. Her şeye ha diyelim, her şeye olur derim. Ya tamam işte ondan vazgeçtik. Ya tamam kıyafet almaktan vazgeçtik. Ya dışarı çıkmaktan vazgeçtik. Ot muyum ben? Gerçekten mi? Ya bizim ileriye gitmemiz gerekiyordu. Biz böyle bayağı bildiğin ilkel insana doğru gidiyoruz. Mağarada oturup böyle gölgeleri izleyeceğiz en son. Bakın hala hobilerden bahsediyorum bu arada. <laughs> Yani başka bir şeyden değil. Bizi hayata, insanlara bağlaması gereken şeylerden, hani hayattan keyif almamızı sağlayacak olan şeylerden bahsediyorum ve şu anda biz onu yapamıyoruz. Yani şu yaş aralığı bunu gerçekleştiremiyor. Bu absürt bir şey. Sürekli bir ödün vermek zorunda kalıyorlar. Sürekli vazgeçmek zorunda kalıyorlar. Böyle izlemek zorunda kalıyorlar. Peki diyelim ki hobilerden vazgeçtik, yapamıyoruz. Paramız yetmiyor, zamanımız yok vesaire. Ardından ne olacak? Ardından ne gelecek bunun? İnanılmaz mutsuz insanlar olacağız. Mutsuzluğumuz her yerden belli olacak, orası kesin. Başka sonrasında ne olacak? Bunu yapanları izleyeceğiz daha sonra. İşte biz yapamıyoruz ama yapanları izlemeye başlayacağız. İşte mesela oyunu oynayamıyoruz ama oynayanı izleyeceğiz. Tamam. Daha sonra yaşayamadığımız şeyleri yaşayanları izleyeceğiz. Böyle onlara karşı bileneceğiz. İyice böyle bir içimiz çürüyecek falan. Daha fazla mutsuzluk pompalanacak bize. Sonra çaresizlik. Peki daha sonra ne olacak? Çok merak ediyorum ben bu işin sonunu. Ve daha bir de hani bunu hobi diye ciddiye almayan insanlar var. Ama ne kadar konuştum bir hobi için falan diyenler vardır eminim. Onları da ben ciddiye alamıyorum. Kusura bakmayın sizin gibi ot gibi yaşamayı kabul edemediğimiz için. Bu süreçle nasıl başa çıkıyorsunuz? Ben onu çok merak ediyorum. Çoğunuzla böyle mesajlarda konuştuk ve yaşadığınız şeyleri de aşağı yukarı gördüm. Bir sorun var. Tıkandığımız bir nokta var. Hepimizin tıkandığı nokta da aynı gördüğüm kadarıyla. Ama bu sorunu çözmek için ne yapmak gerekiyor? Ben onu bulmak istiyorum. Artık böyle söylenmek istemiyorum. Anlatabildim mi? Bir çözüm bulalım, bir yol bulalım istiyorum. Kriminal sonuçlara varmadan tabii. Bununla başa çıkmak için ne yapmak gerekiyor? Bunu öğrenmek istiyorum ben. O yüzden aklınıza bir fikir varsa lütfen yazın. Birbirimize akıl veririz belki. Bir çare buluruz. Bir çözüm yolu falan bir şey çıkar belki. Gerçekten ben bulamıyorum. Tıkandım yani. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi ben gideyim de pizza gelsin.